Selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte Döner Efsanesi oyununu oynuyoruz. Bugün dönerci olacağız. Tabii ki de ben video öncesi bayağı bir para kastım. Gün on dört diyeyim. Çünkü dükkandaki eşyalar çok pahalı olduğu için videoya yeni başlasak ooo anca. Ben bunu almak istiyorum. O yüzden para biriktiriyorum. Aşağıdan siz de abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hızlıca kes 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 kes. Bir yandan patatesler patatesler, bıçak çok yavaş. Hızlı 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 olmalıyız. Geldi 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 geldi. Hızlıca hızlıca. İki tane dürüm mü? Tut, tut, tut. Hepsinden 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 bastır bastır bastır. Şöyle. Hepsinden. Hızlıca abimiz bir tane dürüm istiyor. Hemen ona da dürümünü yollayalım. Şöyle paralarımızı alalım, bir yandan patates. Turşu yoğurt. Bak ad, abiye bak abiye bak. Bir iş yardım etmedi ya. Hep uyuyor bu. Sen şunu da al. Yolla yolla malzeme yolla. Yolla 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 yolla. Çık sen çık sen. Hızlı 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 hızlı. Patates patates. Bak bak çocuğa bak sen. Gelmiş bir döner bir meyve suyu. Öğlen arasında okuldan gelmiş. Hemen şöyle verelim. Abla da döner istiyor. Meyve suyu meyve suyu o eksik etmeyelim. Hadi iyi dersler hadi iyi dersler. Hızlı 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 çabuk olalım. Turşularımızı koyalım. Bir, bir tane içecek yetmiyor değil mi ya? İki tane yeter artık. Oo, dayı geldi. Döner bitti, döner döner döner. Geliyor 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 abi, bekle bekle geliyor. Patates de alalım. Tamam. Allah. Al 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 al. Yoğurt da koydum. Bak bol malzeme olsun, bol bol. Dur dur şunları da koyayım. Paraları unutmayalım. sekiz saniye hayır. Abi lütfen bir tane sen iste. Ah. Parayı alamadım. Parayı alamadım arkadaşlar ya. <coughs> Hayır. yüz kırk dört T L on üç müşteri. Nasıl oldu ya? Biraz daha para alırdık. Bir bakayım şuraya. iki bin yüz de çok pahalı ya. Ama iki bine de az kaldı he. Bir beş yüz daha alsak. Şöyle bir iki bin. Alacağım lan. Alacağım. Seni yapacağım. Bekle. Döner bıçağı mı alsak üç yüz elli T L'ye? Dur. Yapacağım ben onu. Hızlı.
Hızlıca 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 döner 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 döner. Geliyor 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 geliyor. Çık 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 çık. Bir yandan döner, bir yandan yoğurtları koy. Turşu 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 turşu. Çekil çekil çekil. Hızlıca hepsinden koyuyorum. Hızlıca hızlıca hızlıca. Allah abi eksik ettik ama ne yapak. Pardon, özür dileriz. Senin ikinciyi daha bol malzeme yapıyorum. Bak turşular falan hepsini bol koydum. Al bakayım. Oo, Arap geldi, Arap Arap. Lan bir bahşiş bırakın lan. Hiç bahşiş bırakıyorlar mı? Hiç. Koy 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 koy. Patates lazım, patates. Piş hadi piş. Al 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 al. Oo, double dürüm istiyorsun ha. Fiyatımız yüz T L. Oo, dilenci geldi. Dilenciyle dilenciyle ayrı işlerimiz var. Parayı vermeden kaçıyor. Seninkini en son bekle. Oo, hep herkes ikili istiyordur patates. Tamam tamam. Dur veriyorum seninkini de al. Daha hızlı olmalıyız, daha hızlı olmalıyız. Çok yavaşız. Bıçak çok yavaş. Versen paramı. Ah, yoğurt eksik kaldı abi. Kusura bakma. Geliyor geliyor. Ee, döner döner. Malzeme bitti. La orada oturma, uyuma. Çalış. İşte seni o yüzden iki bin yüz T L para veriyorum ya. Döner yapmayı bilmiyor ya. Bir turşu kesiyor, patates kesiyor, başka bir şey yapmıyor. Hızlı olalım arkadaşlar. Patatesle işimiz var yine de. Hızlı her şeyden, her şeyden doldur doldur, bol malzeme olsun. Dur sana vermişim. Al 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 al. Koy koy koy. O davul dürüme. yüz elli T L. Şöyle kapanış yapacağız artık. Son dürümlerimiz. Oo, bir çık çık çık. Koy koy koy. Çık abim, çık abim. Hadi.
Tek iste. Hadi para ver, para ver. Helal, aldık aldık. İki saniye yetiştiremezdim. Oo, bin altı yüz dokuz. Dur bakayım. Tamam. Biraz daha para alalım. bin altı yüz dokuz iken bin altı yüz seksen dokuz oldu. İyi. İyi. Ben şimdi biraz daha para kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki bin yüz yetmiş paramız oldu. Ve iki bin yüz yetmiş T L yaptım. Gün on sekizdeyiz. Dükkana giriyoruz. Çalışanımı eğitime göndereceğim arkadaşlar. Otomatik olarak kendisi doldursun diye yapıyorum. Bakın. Ya da şu duvar şeyi var ya, onu da alabilirim. Fiyatları biraz da arttırabiliriz. Yani çoğu, hatta şu an bütün her şeyi alabiliyorum. Bir tek şu şey hariç. Restoranımızı biraz genişletebiliriz. Alıyorum lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bak, eğer işe yaramazsa bu. yetmiş T L param kaldı. Gidip bunu alırdım daha iyi yani. Hemen bir hemen başlayalım. Bir ne kadar işe yarayacak görelim. Başla güne. Hızlıca arkadaşlar. Siz de aşağıdan abone olmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi, hiçbir iş yapmıyorsun lan. Heh. Oo. Süper süper süper. Yine ben senin üstüne mi basacağım yine ya? Da patatesleri kim yapacak? Döneri de sen yapsaydın. Oo. O işi yapıyorsun da. Bir Minecraft efsanesiyiz, bir döner efsanesiyiz. Paralara bak paralara. yetmiş lira paramız vardı, yüz bir lira oldu. İyi iyi. Hemen bıçak alacağım ben, bıçak. Şşt, yolla malzeme yolla. İyi iyi iş, iyi iş yapıyorum ha. İyi ki ben hızlıca patates. Bir de şunları kendi bağlasa buna da para lazım. Benim şu arkadaki kırık duvarları düzeltmem lazım. Döner yok asıl, döner döner. Hızlı. Tamam, süperiz. Hadi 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 hadi.
Hep şu anlık rekorum on üç. Çabuk çifte dürüm istiyor. Çifte dürüm. Bakalım rekorum kaç olacak. Hedefim on beş. Ama şeyim yok. Hiç döner bıçağım yok. O kötü. Bana döneri kesme yardım lazım ya. Oo, abinin canı da olmasın. Döner döner döner. Meyve suyu al işte, geliyor ya. Döner bitti, döner döner. Geliyor geliyor geliyor. Bir, iki. Abi birazcık eksik meksik olabilir, pardon. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bizim abinin bir iş yardım ettiği yok. Al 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 al, sen al. Al, yolla malzeme yolla. Meyve suyu. on sekiz saniye. Hadi bir iki müşteri yeter mi? Hadi şu abla ne olur. Hadi. Paralar. Yes be. Kaç müşteri? Benim hep en son on üç oluyor. <gasps> on beş. Oh be, süper. Çok iyiyiz. üç yüz altmış bir T L paramız oldu. Şöyle bir döner bıçağımızı alalım diyeceğim de. beş yüz yirmi beş mi? Bayağı pahalı ya. Dur bakayım. İki adımda yerleştirme yardımcı olur. Aldım gitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.